Gelin dizisinin yeni sezonunda neler olacak? Öncelikle Hançer ile Cihan'ın yeni sezonda mutlu olduklarını doyasıya izlemek istiyorsanız ve ayrıca Metin diziden gitsin Melih diziye geri gelsin, Melih Metin'den 1000 kat daha iyiydi diyorsanız videoya beğeni atmayı ve yorumlara kalp emojisi atmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Gelin dizisi yeni sezonunda ekranlara fırtına gibi geri dönüyor. Ağustos sonunda başlayan çekimlerin ardından nihayet beklenen tarih netleşiyor. 29 Eylül Pazartesi günü izleyiciyi koltuğa adeta sabitleyecek olan yepyeni bölümleriyle Gelin dizisi geri geliyor. Her sahnesiyle nabız yükseltiyor, her diyalogla zihinleri sarsıyor. Neyse ki hafta sonuna alınacağı yönündeki söylentiler boşa çıkıyor. Çünkü böyle bir değişiklik geçen sezonun hüsranla kapanan Rüzgarlı Tepesi gibi bir felakete dönüşebilir. Bu sezon Hançer ve Cihan'ın tutkulu aşkı yeniden alevleniyor ve izleyiciler bu özlemi yüksek sesle dile getiriyor. Senaristlere ulaşan bu çağrı hikayenin kalbine dokunuyor. Yeni sezonun en sarsıcı gelişmesi ise yıllarca haksız yere hapis yatmış ve intikam duygusuyla yanıp tutuşan Hançer'in annesinin tahliye olması ve sahneye çıkmasıyla patlıyor. Demir parmaklıklar ardında geçen uzun yılların ardından sessizliğin içinden gelen bu kadının dönüşü karakterlerin hayatlarını altüst ediyor. Bir yandan Cihan'ın sonunu getirmek için Sıla ile birlikte türlü türlü planlar yapan Metin'in ihaneti, diğer yandan ise yıllarca suçsuz yere hapis